W, Q full gen. Okey abi. W açacaksın, Q full gen demiş oyun. W açayım. İlk vuruş Ezreal'ımız var. Shaco support, Cho'Gath support, Vayne 1453. Hadi bakalım. Arkadaşlar Twisted Fate'i 5v5'lerde oynamıştım bir kere. Ne olmuştu hatırlamıyorum. Oyunu yenmiş miydi, yenmiş miydik? Hiçbir fikrim yok. Karakter hakkında ne biliyorum? Q'su 3 tane şöyle kart atıyor. Bunların rengi neye göre geliyor inanın bilmiyorum ama çok merak ediyorum. W'su mavi mana dolduruyor ve en çok vuran kart galiba mavi. Aynen. Kırmızı slow atıyor. Altın kartı zaten.
Alan vuruyor bir de. Alan vurması önemli.
Kırmızı alan vuruyor demedik mi? Dememişim, unutmuşum. Alan da vuruyor.
Ya alan vuruyor demedin. Sen direkt slow atıyor dedin. Doğru, slow atıyor.
Alana slow atıyor.
Aynen.
Diyelim. Karakterin pasifi çok iyi. Minyonu aldıkça gold geliyor. Bizim önceki meslekten alışkanlık iyi minyon alıyoruz. Buradan para kasacağız. Açmam lazımdı bu arada. Takaslayalım da oğlum harbi ciddili negatif bir niyet yani bu eşleşme. Kaşınıp aldık. Bakalım. Böyle garip garip çarlar aldırıyorsunuz ki bana ya. Birader.
Kendin aldın.
Vay efendim TF oynayamazsın.
Oynayamazsın kardeşim. Allah, ben doğruyu söylüyorum.
Vay efendim.
Sen gidip gaza gelip alıyorsun yani.
Senin neyine TF? Diyorsunuz. Sonra ben alıyorum. Adama combo atıyorum yani. Kaldı. Ghost'u var ya. Ghost'u diyorum. Ignite'i varmış. Buna çok şekil yapmamak lazım he. Vladimir Flash Ignite oynuyor. Supbulu gelir. Gelir destek geldiğinde. Tamam. Büyüler gitti. O biraz sıkıntı. Ama mana alacağım. Manam olursa sanki sonsuza kadar dururum gibi geliyor. Lan öldü mü bu? Öldü. Vlad ölme bari. Vlad öldü bir de. Ignite öldü. Aa! Tamam. Sakinim. Rakibime ilk kan verilmiş olabilir. 400 gold daha avantajlı başlamış olabilir. Ama benim top lane'imde Eray var. Alakayı sormayın. Adama bir de blue mu verdiniz?
<chuckles> Çok işine yarar. Bekleme süresi gerçi.
Cooldown yarar yani. Cooldown'a da mı yaramıyor?
Yarıyor da yani ondan bir şey olmaz şu anlık. Early'de.
Blue'yu bir bana vereceklerdi kanka.
Senin işine yarardı kanka.
Yani. Neyse ki farm. Farm yapabiliyoruz yani. Bunu bari yapalım.
Anlatıcı hiç konuşmuyor kanka, işte takımından biri katledildi filan hiç yok.
Anlatıcı izliyor kanka. Almış böyle cips kola falan. Ortamı kurmuş. Lan diyor Adro TF oynuyor.
Aha, Amumu burada. Amumu burada.
Maç izlenir.
Şuraya dikkat et. Amumu top side.
Birbirimize. Q yemek istiyorum adamdan da kulenin altına gelmesini de istiyorum bir yandan. Benim buraya yatarak oynamam lazım. Çünkü iki totem attım. Lan. Aldım. Alamadım. Altıyım ben, geleceğim, böyle olmaz. Reon'un ultisini aldım mı?
Hayır, daha yeni altı olduk kanka.
Okey, base atayım. 40 CS yapmışız. Güzel, milyondan götürelim biraz. Bota gidebilirim aslında ultimle. Oradan bir ekmek çıkartsam güzel başlangıç yaparız bence. Ya değişik bir oyun. Şu anda jungle çok önemli olacak. Bayağı önemli olacak. Ama halledeceğiz bir şekilde.
İyi gösterdin bana, eyvallah kardeşim.
Q'yu kaçırdım, çaktırmayın. Adamın çalma çabasını gördün mü Cho'Gath'ın?
<laughs>
Cho'Gath'ın o kili çalma çabasını gördünüz mü? Bak ben stun'lı adama Q kaçırdım. Evet o ayrı. Ama Cho'Gath'ın çabası çok daha iyiydi. Buna başladık. Hadi bakalım. Eray da öldü.
Evet.
Sıkıntılar başlıyor.
Ben bu adamı kesiyorum kesmesine de. Bakalım şimdi ne olacak. 6 level yeni oldu bu arada. Ultisi var onun.
Acı tecrübe ettik.
Orası buz. Orası buz kanka, vuramaz.
O dojlarım bir adam.
TF'nin hasarı yok.
Ben keserim sanki. Sarıyı getirtirsem.
Ben Vlad'ı keserim ama sırayı sen keser misin onu bilemem. Yani lane güçlüyse ki.
Ben bunu da keserim.
Sen ultin geliyor gerçi. Bota bir daha gidersin. Helal.
Öldüm buna.
Ena arkasına öldü.
Yani aldık öldük diyelim. Bota çok uğramam lazım benim ya. Bota bayağı gitmem lazım. Viego da oynarım ya. Viego oynamayı seviyorum bu arada. Bayağı seviyorum. Viego gelir. Yakında gelir. Ben bota gideyim. Varus'u tekleyeyim. Ultim 20 saniye. Dümdüz bota koşacağım. Bir de koşmayacağım. Shaco flash girmiş. Çok alışkın değilizdir bu olaylara. En azından rakip botun mentalini düşürüyoruz. Middi falan, Vlada Flame falan, anladın mı? Belki. Belki bak Shaco'nun mental bitmiş şu anda mesela. Güzel vurduk bu arada. Gerçekten güzel vurduk. Mükemmel takastı bence.
Ah be.
Lan bir ün olsa kesmişim.
Ben yıldırım hani yıldırım verse var sandım da. Ama W fullemiyorsun.
Kanka.
Aha Amumu mu orada bak kanka. Aga be bir can. Öleceğim.
Ölmem.
Ha gerçi tamam iyi ölmedi. Ama try...
Aa, aa! Buraya doğru gitti. Buna öldüm.
Nasıl oldu lan? 215 vurdu mu ultisi?
Bilmiyorum. Kızartma almış bu. Eğrisi geldi vurdu herhalde kanka.
Ha.
Galiba eğrisi vurdu. Galiba. Galiba. Emin değilim. Şüpheli bir aktiviteydi bu. Eğri vurdu çok büyük ihtimal. Kötü ölüş de Vlad 4 kilo oldu ya. Şaka maka. Tam kesiyoruz adamı, adam bir şey yapıyor.
Sıkıntı o değil Amumu ya.
İki takla atıyor, alıyor skoru. Yok ya, ben tek atacağım. Tek atmak istiyorum. Hocam.
Çok mu geri gitti kanka?
Q'yu öldü.
Ah be.
Ne?
Çarpmamış.
Çarpmamış. Çarpsa öldürürdü yani. Farm alalım, geldik o kadar. Kuleye en çok mavi vuruyor değil mi kanka kuleye?
Voli'nin AP'si çok saçma. Evet. Kanka her şeyde en çok mavi vuruyor. Öyle.
Oğlum şu Vlad'ın toplamalarına hasta oluyorum kanka. Çok güzel almıyor mu ya?
Vallahi iyi topluyor kanka. Bak ona da öldüler yine.
Bak onun da Vlad aldı. Abi vallahi topluyor takır takır. Önünde kalıveriyor adamın. Harika. Bombardımana gideceğim.
Kanka Amumu'nun Blue'sunu aldım.
Bende mi yine? Hep bende zaten o da arkadaş.
Ha, Amumu'nun Blue'sunu aldım. Nerede belli değil diyecek. Helal.
Bu da flash ulti attı bana.
Geldi.
Flash yok şu an.
Flash yok.
Aynen. Yani Q atarsan mükemmel oynadık. Eline sağlık. Eline sağlık oğlum ördek.
Güzel. İyi kararlı.
Şimdi bekleyelim. Geri çıkalım. Ama geldim. Sarım var. Oh! Oh! Topluyoruz vallahi. Süper. Kanka kuleye de. Adam geliyor.
Vur kanka.
Geldikçe kesiyoruz. Bitti şu anda. Çok hata yaptılar yani. Bunun böyle olmaz. Ben diyeyim. Şu an bu böyle olmaz. Birden çok kastık.
Top side'ını çok... Aa yok atma. Atma atma.
Deli gibi. Güzel vuruyorum he. Cidden güzel vuruyorum. Bota gideceğim.
Hocam sarıyı atsam ben. Ha, şu bir. Böyle Ghost'u açsam sonra. Flash'ını aldık. Hocam bota çok güzel yatırım yapıyoruz bu arada.
Güzel.
Bota çok güzel yatırım yapıyoruz.
Ezreal kasmış.
Güzel gidiyor bu arada bence.
Adam
Ne diyorsunuz? Bence güzel gidiyor. Mavi kart çekip full build olunca attığımda kaç vuracağım onu çok merak ediyorum.
Kanka TF'nin tek atma özelliği yok ya.
Var kanka.
Oyundaki cidden yok kanka.
Yapacağız.
Çok bilmiyorum ben TF'nin maksimum vurduğu mavi kartı 1K filandır herhalde.
Geliyorum. Bak bak şimdi. Adam <laughs> göründü. Oynarım ben hala.
Aslında bizde Cho'Gath var. Kanka çık çık. Çık çık oradan.
Ölmedim. Ölmedim. Ölmedim lan. Alamet koydu buraya da.
Bize çok
Alamet stun yedi kafaya. Kanka burası bedava, ben diyeyim sana.
Amumu'yu çekiyor büyük ihtimalle.
Tamam. Köt toplu oğlum. Bu mu gerçek? Fake'miş. Problem yok. Lan kovalıyoruz mu onu?
Aha. Şuna gittim ama. Neredesin lan? Allah! Çok fena fail oldu.
Kanka bunu kovalamıyoruz mu?
Kanka öyle kovalamıyoruz.
Anladım. Kırmızı seçtim he. Aman dikkat.
Ay.
Gel. Ben Shaco'yu alırım. Shaco tahmini şuradasındır.
Kanka.
Tuttu he.
Aa, bir şey çarptı. Bir şey çarptı.
Tuttu. Luden çalıştı. Ama Shaco'ya gitmedi herhalde.
Büyük ihtimalle Try'a çarptı. Try de oradaydı ya. O Try'a çarpmış canım çok az.
Olabilir. Alalım farmları. Lan! Ene mi öldü?
E attım.
Oğlum insan bir bakar önüne.
<chuckles> Eyvallah. Bana ölmeyi istediğin için teşekkür ederim.
Asisti aldık havadan. Tamam. Yavaş oynuyorum bak. Çok yavaş ve sakin oynuyorum.
Ultim olsa dive atarız da bunlara.
Uzaktan çalışıyorum.
Aha.
Shaco Q'da şu an gerçek Shaco.
Ben
Bu beni kesmesin. Heh, gitti.
bitkinlik yedim.
Aman dikkat. Aldım sarıya. Güzel kanka. Bir bezleyelim, bir bezleyelim. Bunu keseceğiz.
Ben base'e gidiyorum. Manamaz ya.
Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Benim de azaldı.
Canım da.
Bir bezleyelim artık arkadaşlar. Bir bezleyelim. Yeter bu kadar. Çok kaşındık burada yani. Kaçalım artık. Uzun sürdü burası. Bayağı uzun sürdü. Kanka bota gidelim yine.
Ben şunu keseyim kanka.
Şöyle bir selamünaleyküm. Gelsem size şöyle bir hasar falan. Hangisi gerçek Shaco? Allah Allah. Seni bir görsek şöyle kart falan. Ya çok geç kaldın usta.
Güzel.
Kesersin ki. Vlad'a da sarı atacaktım ha ellemese. Oh. Oh. Attım sarıyı, biraz çalışın. Güzel abi, işe yarıyoruz yani, fark ettiniz mi? Her yerdeyiz. Ulan. Oynarız sandım be Cho'Gath. Oynarız sandım be oğlum Ezreal. Tabii çok güvenmeyeceksin. Kimseye çok güvenmeyeceksin oğlum. Benim ilk videolarımdan beri söylediğim bir şey. Çok güvendik. Doğu'na güveneceksin önce. Bizim de o tapta. Bunlara güvenmeyeceksin. Yaktı mı bir de bize? Yakmış. 50 vurmuş oğlum. Ignite de 50 ne yani? Eray yoluyor yani millete. Bak. Bolivar ne lan böyle? Aldı. Onu da alacak şimdi. Alamayacak. Ultim var he. Öldün.
Ulan ya.
Harcamıyorum.
Standdan çıkamadım. <chuckles> Harcadın harcadın. Oğlum nereye attın ulti?
Nerede bu? Oğlum ben burayı...
<chuckles>
Adam gitmiş. Base bas. Base bas.
Lan.
Görüyorum seni.
Görerek adamı kaçırmak da ayrı bir mesele. Bu kanka. O ne yaptı öyle?
Sadece ben yapabilirim. Yedin stun'ı kank. Yemedin kank. Yedin kank.
Yemiş. Kaç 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 kaç.
Ben buraya da oynayacağım.
Emin misin kardeşim?
Yedin stun'ı kank.
O tank. Lan!
Arkadan Shaco da ölüyor. Buradan bu da ölüyor.
<laughs> Hayatımda aldığım en saçma.
Ya aldığım en bedava kill. Aldığım en bedava kill.
WhatsApp değil.
Ben daha beleş kill almadım.
Kaçtı hocam.
Adam Ghost'u bastı kardeşim.
Güvendiğimiz dağlara kar yağınca tüm farmını alırız. Kanka.
Neyse onu benden alma imkanın yok.
Kim? A clean gücü bak. Gittiğim gibi sarıyı fırlattım adama.
İşte bunu da ADC olduğun için.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Otomatik sarı kart attım adama.
Merhaba Vlad.
Hocam siz galiba kapatmışsınız.
Tamam birazcık.
Oy hocam.
Ya hocam beni sinirlendirmeyin.
Hocam. Ben aldım bunu.
Al kanka onu.
Ya ama Zhonya ne?
Aga be. Aga be.
Shaco'ya üzülenler. Ben üzülmüyorum. Şakolara iyi oluyor. Şimdi.
Aa sen Raşit abiye ne diyorsun?
Yani şakolar o hariç.
Ha, aferin.
Şimdi. Hasar da güzel oluyor bu arada. Harbi iyi vurdum lan. Baksana kanka tek komboda.
Hı hı. Hilal olsun.
Ya sarıyı seçeceksin. Kaybedecek hiçbir şeyin yokmuş gibi kovalayacaksın ondan sonra.
Kanka yardım. Lan yardım. Burada.
Dardayım. Aa orada mı?
Evet. Bir saattir kovalıyorum.
Ne yapıyor orada?
Sonunda be. Hı, yukarı çıktı.
Bir K attım kanka az önce sarı kartla.
<laughs> Maviyle vur kanka o zaman.
Lan teklerim diye biliyor musun? Lan Luden Muden kill. Kanka getir getir onu.
Kanka yardım et artık. <laughs> Bir saattir kovalıyorum.
Var mı ultisi?
Toptan beri kovalıyorum. Var. Ultisi var.
Abim. Güzel abim can.
Hocam sen kime güveniyorsun? Kayıtla kayıtla.
<laughs> Kendine vuruyor çivilli. Pentam var he. Harbi penta attın. Kesecek mi bu seni şimdi?
Keser keser. Lan bırak.
Kaçıyor. Attın. Kaçtı. Kaçtı. NT kanka. Olsun be Eray.
Olsun ya. Aha.
Ne? Oynayacağız madem öyle.
Hocam nereye geldiniz? Hoş geldiniz.
Hocam da.
Onun şeyi yok. Kan
Abi selamünaleyküm. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
olacak, rahat ol. Armor kabul. Aha. Aha biri burada lan.
Şaka var oralarda falan.
Hayır hayır orada şaka değil.
Ha Luden. Luden.
Amumu'ya bak. Çakal baba nasıl oluyor?
Oğlum bu ne yapıyor? Sen onu alamazsın ki. Canı çok arttı onun.
Olsun olsun delirsin.
Haber vermemişler arkadaşa. Kırmızı seçtim. Ne kadar vuruyor bakalım.
Azaltsın canını. Aha.
850 falan vurdu kırmızı. Mavi seçsem kill bende kalırmış.
Evet.
Harbi bende kalırmış. Teklermiş.
Herhalde bir TF'e özel bu bombardıman alan büyücü.
Tabi.
O da ona özel.
Başka yok. 1084 vurdum az önce kuleye arkadaşlar. Bu 700.
<laughs> Adamları yedirtti gördün mü? <laughs> Kayarak. Gel seni keselim gel.
Garip şeyler oluyor. Gidiyorum bombardımanla. Alayım ben. Devam ediyorum hocam ben.
Et kardeşim et et.
Hocam ben öldüm hocam. Ölmem mi lan? Öldüm. O kadar da az vurmuyormuş arkadaşlar. O kadar da şımarmamak lazımmış yani. Aa Viego kızdı. Ha kızgın. Erkin bak Vlad yine hep Vlad'da kalıyor, görüyor musun kanka?
Evet evet.
Hep adamda kalıyor bir şekilde. Ne oluyor ne bitiyor?
Base'e gidelim.
Götürüyor ki hemen. Kaç vurduğumu çok merak ediyorum ya.
Bir K vurmuşsundur.
Bayağı vurmuşumdur. Harbi çok yemiştir o adam.
Aha. Varus'ta merak ediyorum ben. Değer adro.
Kanka 1237.
D'de. Bir sarıyla atsan demek ki tek yiyormuş.
Böyle mi?
Böyle değil. Sarıya attıktan sonra Q atacaksın ya, garanti oluyor. Aa, o öldü.
Böyle olur mu?
Olur olur. <laughs> Ha, hadi bunu tek al kardeşim.
Eyvallah abi.
Hadi bunu tek al.
Beni salsan güzel abim benim.
Neye ölüyorum kanka sürekli bunda garip şey.
Eğri, eğri, eğri bak bak.
Abi Air oyundan kaldırılsın diyenler ben. Kaldıralım.
Kaç vurmuş? 3200 vurmuş eğrisi adamın.
Kaldıralım yani. Gerçekten bu nedir ya? Rünler 279 vurmuş kanka valla. Bu hasar ne oğlum? Ama Shaco'yu tekledim ya. Shaco sevmeyenlere özel. Güzel bir resital oldu orada. Bir tane pıt yaptık. Bayıldı. Kanka ben beğendim.
Güzeldi, ben de beğendim.
Ben beğendim. Hani hiç alakasız adam TF aldı. Güzel oynadık bence. Ortalamanın üstünde oynadık. Öğrenen birine göre. GG. Eğri çıksın ya oyundan. Villa da alınmasın. Sadece desteklere servis olsun.
Yani kaç o kalkan için kullanılır.
Nasıl fikir?
<chuckles>
Sadece desteklere serbest olsun eğri. Diğerleri alamaz.
O Jarvan support Aery ile beraber geldi mi?
Bak o zaman olur. Ha, onları yapıyorlardı bir ara. Harbi yapıyorlardı biliyorsun.
Hâlâ yapılıyor ki.